Arkadaşlar, bugün sizlere liyofilizasyon nedir? Ee, arı ürünleri nasıl liyofilize olur? Arı ürünlerini liyofilize etmek bize ne gibi artılar sağlar? Kısaca bahsetmek istiyorum. Biz iki bin on altı yılından beri liyofilize makinesinin geliştirilmesi, özellikle arı ürünleri için bir makinenin geliştirilmesi yazılımıyla uğraşıyoruz. Ee, bu bağlamda erkek arı larvamızı, ana arı larvamızı, arı sütümüzü ve propolisimizi liyofilize yöntemlerle üretimini yapıyoruz. Ben size kısaca liyofilize nedir? Ondan bahsedeyim. Liyofilizasyon, e, ürün içerisindeki öz suyun dondurarak kurutma yöntemi dediğimiz yüksek gıda mühendisliği olan bir yöntem. Bu yöntemle ürün içerisindeki öz suyunun, e, yüksek vakum altında ve düşük sıcaklıklarda kurutma yöntemi, dondurarak kurutma yöntemidir. Ben size şöyle göstereyim örnek olarak. Örneğin makinamız, e, dünden beri çalışıyor. Bu difrizde dondurduğumuz apilarnilimiz. Bu şekilde hazırladık biz bunu. Donmuş şekilde eksi elli elli beş derecede donduruyoruz. Şu anda kaya şeklinde. Makinemize koyduktan sonra da uzun bir süreçtir bu yöntem. E, yaklaşık otuz otuz iki saatlik bir süreçtir. E, değişik stepleri makinamız, yazılımımız, e, step step uygulayarak ürünümüzü son nihai şekline getirir. Örneğin dünden beri çalışan makinamızda, şimdi az evvel biz makinamızı kapattık. O eksi elli beş derecelerdeki donmuş olan ürünümüz şu anda bu şekilde. Gördüğünüz gibi elinizde bile toz haline gelebilecek kıvamda. Bu ürünün içerisindeki kendi öz suyunu tamamıyla alıyoruz. Evet, bu su makine içerisinde nerede toplanıyor? Evap üzerinde, eksi altmış derecelik evap üzerinde tutulum yapar. Ve bu şekilde makine içerisinde kalır. Daha sonra çözülme yapar. Bu şekildeki ürünleri, hazırlanan ürünlerin raf ömürleri uzun olur. Difrize, soğuk zincire gerek duymaz. Apilanil gibi, arı sütü gibi çabuk bozulan, okside olan ürünlerin bu yöntemle kurutulması hem bunun ticari anlamda, e, piyasaya sürülmesini kolaylaştırır, saklama koşullarını kolaylaştırır. Aynı zamanda düşük, dediğimiz gibi düşük sıcaklıklarda uygulanan bir yöntem olduğu için ürün ısıl işleve maruz kalmaz ve makineye, yani toplandığındaki, e, özelliklerini, protein değerlerini, besin değerlerini kaybetmeden muhafaza eder. Liyofilizasyon yöntemi kısaca budur.
Ee, biz ürününü toplayan, ben de liyofilize yaptırmak istiyorum, ürünümü bu şekilde saklamak istiyorum, karışımlarda bu ürünleri kullanmak istiyorum diyen arkadaşlarımıza da biz liyofilizasyon konusunda yardımcı oluyoruz. Ürünlerini liyofilize edip bu hale getiriyoruz. Özellikle şunu belirteyim, erkek arı, ana arı larvası yüzde seksen su içeriği vardır. altmış altmış beş civarında arı sütümüzün su içeriği vardır. Liyofilizasyon yönteminden sonra bu suyu tamamıyla aldığımız için bir kilodan yaklaşık iki yüz gram erkek, iki yüz gram ana, yaklaşık üç yüz elli üç yüz altmış gram civarında da arı sütü toz liyofilize edilmiş ürün elde ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.